Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Kenan'ın nadide bir çiçek bir kartalı vardı.
Aynen abi.
Şimdi onu size tanıtalım. Kanka aracımız kaç model bu araba?
Abi aracımız iki bin model. Türkiye Otomobil Federasyonu Anonim Şirketi tarafından üretilmiş <laughs> Kartal marka. bir altı I E motora sahip, dört silindir içten yanmalı bir motora sahip aracımız.
<laughs> Çok güzel.
Yazılımcılık var ya.
<laughs> Çok güzel. Detaya iniyor.
Tabii abi, otomo- abi otomotiv mühendisim şimdi.
Yani
Hani yakıtta elde etmiş olduğu ısı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makine motor dedim abi.
adam. Böyle aramızda adam var.
<laughs>
Kanka arabanın dışında nasıl bir değişiklik yaptık? Sen aldığında böyle araba hazır mıydı?
Abi Abi ben aldığım arabada hiçbir şey yoktu. Bir tek tesisat vardı. O tesisatın kabloları falan çok sıkıntılıydı abi. Çok değerli sevdiğim bir abim vardı. Tesisatını sağ olsun o halletti abi aracın. Biz arabaya jant lastik koyduk abi. Ondan sonra diğer aksesuarlarını, oberini, sisini, işte harfini.
Arabanın dışındaki, içindeki bütün aksesuarlar sende.
Tabii hepsi bana ait abi.
Araba çıplak, sadece döşemeli geldi.
Aynen döşeme ve tesisatlı geldi abi. Sonra ben tesisatla söktürdüm komple. Ne var ne yok abi. Temizlik yaptırdım kablosunu. Çünkü ben biliyorsun elektrikçi bir aileden. Benim motor elektrikçi.
Biliyoruz. Biz bizler çok iyi
Ben abi kabloyu böyle
Buradan Şenoto,
biliyoruz.
kabloya böyle baktım abi. Aynen.
Şenoto'ya bir
Şenot Elektrik ve Basto.
Kocaman yürek ya, kocaman sevgi dolu sevgiler, artık yürek dolu sevgiler, artık neyse.
Aynen. Allah razı olsun abi.
İsmail abi candır.
Kucak dolu sevgiler.
He.
İsmail abi candır.
İsmail abi gerçekten iyi.
İsmail Şen'e buradan sevgilerimizi uzatıyoruz. Canım babam.
Aynen. Biricik babam.
<laughs> Öyle abi işte.
Kanka başka ne değişiklikler yaptık? Jantları dedin.
Abi jant lastik taktık arabaya.
Tamam.
Jantların üstüne tel fırfır yaptık abi.
Güzel olmuş ama ben ben, ben beğendim.
Farklı bir fikir.
Çok güzel olmuş.
Çok hoş.
İşte abime söyleyeyim.
Etiketçiliğe ayrı bir hava katıyor.
Arabada kupon malzemeler var abi. X L yanlık, X L kafa. Arabada bir resimliğim var. Öf diyorum abi sana.
Fiyatı ne kadardır?
Abi o resimlikten bende üç tane var. Rengi var yani. Mavi, e, kırmızı, beyaz. Bir tane siyah var.
Çok güzel.
Çok değerli, kıymetli bir abim de var. Umarım umarım buradan beni izliyorsan abi ver de dördüncüyü yapayım be abi.
Kameraya bakalım o zaman.
Gözünü seveyim ya.
Adamın adamı adamı dörtleyelim.
<laughs> Dört değilim abi. Abi otuz bin lira verdiler üç resimliğime.
Ciddi misin?
Aynen.
Maşallah.
otuz bin lira verdiler. Tabii biz bu işi severek sevdalıyız abi biz bu işte. Yani nasıl söyleyeyim sana?
Ya bu
İnsan evladını satabilir mi abi?
yani orası öyle, doğru.
Yani aynen öyle bir şey.
Evlat sevgisi gibi bir şey bizde bu araba sevgisi. Görüyorsun abi yağmur yağıyor, arabayı çıkarmıyoruz.
Aynen.
Tabii.
Normalde
Kar yağıyor, içeride arabayı yıkıyoruz. Abi buradan ince detaylara da seslenmek istiyorum.
e,
Bir çamurluk içine bakarsın kankacığım. Yani ben çok kırık bir adamım. Herkes lastiği, dört lastiği dıştan yapar. Ben arkalarına lastik parçası sürüyorum abi.
iç dış. Seninki iç dışlı.
Değil mi?
Aynen abi, ben arkaya da sürüyorum.
Kenan, ortalama bu arabada sen yani gözünle biçmemişsindir de belki hep olduğu için koymuşsundur. Hiç malzeme ihtiyacın olmadı zaten.
Aynen abi. Tabii abi bu zamana kadar.
Çoğunlukla var zaten. Para da akıyor.
Aynen abi.
Akıyor, akıyor, akıyor. Şimdi hiç, hiç
<laughs>
Elhamdülillah abi, çok şükür Allah.
oranı buranı sağ. <laughs>
Rabbime, Rabbim bugünleri eksik etmesin abi.
Allah on katını versin. Allah helalinden
Amin, amin.
Amin abi. Amin
yedirmeyi nasip etsin.
Cümlemize inşallah.
cümlemize inşallah abi.
Sence ortalama bu arabanın üzerindeki şu anda bu arabayı komple sadece döşeme bıraksan dış aksesuar kaç para tutar?
Aynen. Abi ee, Abi hiç çalışmadığım yerden geldi soru. <laughs> Ama nereden baksan bir yüz lira toplar abi.
Toplar değil mi?
Rahat toplar.
Toplar yüz lira toplar.
Gözle görünen fazla bir şey yok ama parçalar pahalı.
Tabii. Abi
Nadide bebek parçalar olduğu için.
Ya örnek verelim şimdi.
aynen.
Bu S ne kadardır?
Abi işte o senin mesela eşi yok. Yani eşi olmadığı için ben ona derim ki abi ben beş milyar istiyorum ona. Ya diyebilirim ki bir milyar da istiyorum.
Ya, yani.
Yani benim içeride mesela bir tane daha S var. Belki duvarı gördünüz abi işte içeride.
Evet gördüm.
Aynen.
Abi duvarda mesela daha araba yüzü görmemiş. Kendim jelatinden çıkardım ben o ürünü abi.
O derece.
Araba, bir tek arabanın arka camına taktım. Beyaz bir Şahin'im vardı on üç sene önce.
O da dışta değil. Yine o da içteydi.
O da işteydi abi yani. Yağmur, yine yağmur suyu göstermedim malzemeye. Yani aynen öyle abi.
O derece. Biz de öyle hastayız. Kenan'a arabacılık babasından geliyor. Etiketçilik de desen yani etiket
Aynen abi.
Gırtlağa kadar.
camiasında Şenoto ve Bosto'yu bilmeyen ağır liselidir şu anda.
Old'dur.
Ilıktır.
Oh.
Yok ilkokul be abi. <laughs> Liseliler yine bilir.
Aynen.
Onlar arabadan anlıyor ufaktan.
Yok.
<laughs> Şenoto'yu harbiden.
Şenoto'yu ki harbiden bilmeyenler yani eski.
Allah razı olsun.
Ya bugün araba dizdiriyorum desen herkes Şenoto'ya gidiyor. Yanlış mı biliyorum?
Aa, aynen doğru abi. Sağ olsunlar.
Ben mesela etiket araba yapmış yapacak olsam İsmail Usta'nın yanında alırım yani solu. Başka yapan
Tabii ki de.
Allah razı olsun abi.
yok çünkü bildiğim kadarıyla.
Ya işte biz, babam abi şimdi biz araba yapıyoruz ya. Biz kendi arabamız gibi görüyoruz hepsini abi.
Ha, tam onu diyecektim.
Heh.
İsmail abi de ne var biliyor musun? Bu arabaya yarın bir gün ben bineceğim havası var.
Ya
Kendi her şeyle hatasız.
Hatasız.
abi geçen dükkana gittim.
Metreyle ölçüyor ya, metreyle.
Mot ya motor içinde bir insan cila yapar mı? Tamam biz kırız kendi arabamızı yapıyoruz da müşterinin arabası gelmiş. Bu diyor böyle olmaz. Aldı eline abi cilayı ben arabadan. N X T'yi verdim abi. Başladı arabanın içine cila yapmaya. Heh diyor şimdi oldu. Yani adamın göz zevki çok önemli abi onda.
Aynen. İsmail abi işi yaparken hani para alacağım havasıyla bakmıyor bir işe.
Yok.
Yok yok abi.
Hani
Bence evet.
Ya zaten şu işi parayla yapamazsın abi ya.
tabii ki de.
Yani şu ince detayları yapamazsın abi.
Ya bence bu işin hakkı komik rakamları yapıyor bence Şenoto yani.
Yani şu,
Baktığın zaman komik rakamları yapıyor. Ben hiç pahalı bir fiyat verdiğini görmedim.
Yani abi. Abi bugün bir kesme oben oluyorsun abi. Arabana takma için kırmızı renk oben abi altı bin lira olmuş.
değil mi?
Yani babam orada koca araba düzüyor komple A'dan Z'ye.
Altı binlik.
O değil abi, onu koymadım buna. Onlar içeride yatıyor.
<laughs> Ya
Kuzucuklarım içeride abi.
Bunlar ne kadar?
yağmur yüzü görmeyenler.
Abi yine nerede baksan bir buçuk lirası vardı onun ya hiç.
Arabanın kafasında ne var kanka? Değişiklik olarak.
Abi arabanın kafasında bir takım yüz seksen yedi var. Bir takımında bu, buzlu sarı yüz kırk dokuzlarımız var.
Bunlar nadide parça değil mi? Bulunmayan tarzlarda.
Abi tabii. Şimdi normal sarı da takardım ben abi yüz kırk dokuzlar ama biz de buzlu sarı olsun dedik. Bir de çerçeveli bunlar abi bunun üzerindekiler.
Çok güzel.
Aynı zamanda yüz seksenler var. Şimdi ben babamın döneminden hatırlıyorum eskiden beri de.
Aynen.
O zamanlar yüz seksen nedir kimse bilmiyordu abi. Arkaları plastik diye takmıyordu. Tabii yine babamın evde çeyizde kutu kutu yatıyordu abi sıfır kutular. Yüksek tabii abi.
O derece.
İşte ne zaman ki popüler olmaya başladı bu camia biraz genişlemeye başladı. Tık çıkardık taktık o dönemlerden kalma zaten yüz seksenlerimiz abi.
İsmail abi eski İstanbul'da eski etiketçilerden.
Çok iyi.
Yani
Aynen.
Aynen
böyle daha
Harbi
abi.
tabii ki de.
etiketçilerden yani. Güzel etiketçilerden.
Tabii ki.
Aynen abi.
Dışındaki anlatacaklarımız bu arabayla bitmez ama hani bitirelim diyelim.
Aynen.
İçeri geçelim o zaman.
Aynen. Çamurluk işlerini lütfen bir, bir daha öne geçelim abi.
<laughs> Tamam onları çek.
Yani önce geçelim yani anladın mı abi?
<laughs> Hadi içeri geçelim.
Ben hayatım boyunca birçok süper sport S U V modellerine bindim. Ama Türkiye Otomobil Federasyonu Anonim Şirketi açılımıyla olan Tofaş'ı zevkini hiçbir arabadan almadım.
Evet abi, şimdi aracımızın içindeyiz.
Aynen. Allah kaza bela vermesin.
Bize söylemek iste- bize söylemek istedikleri nelerdi, hissettiklerini abicim?
Abi çok iyi ya.
Aa, döşemesi güzelmiş
Değil mi?
Yani
ama ha.
Abi, abi Tofaş farklı bir dünya değil mi?
Evet.
Tofaş farklı harbiden, yani böyle imkanım Allah'a çok şükür var. Biraz daha süresi var daha iyisini almak için.
İnşallah. Benim de çok farklı planlarım var abi.
Alırsam harbiden etiket olacak ama bu sefer.
Ben şöyle söyleyeyim, etiketçilikle bir çığır açmak istiyorum abi. Yani artık şu yıllardır bu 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 stand yıllardır hep bu şekilde ilerliyor abi.
Standartın dışına. Ama Kenan bundan sonrası ne yapacaksın ki? Ne, mesela ya bir tanesini bizimle paylaşır mısın?
Hayallerim çok fena abi. Çok fena hayaller. Sen hiç abi Tofaş'ta iki bin iki model boyasız bir tane Doğan'da Amerikan tampon gördün mü?
Yok. O on binde olan mı?
Aynen abi.
Allah gönlüne göre versin.
Amin abi.
İnşallah senin için güzel bir şeyler olur.
Kenan bu arabanın içinde de öyle boş bir araba değil.
İnşallah abi.
Tavan mavan komple.
Kanka tavanı çok hoşuma gitti ya.
Tabii tabii.
Bunu nasıl yapmışlar lan?
Baklava desen oluyor değil mi?
Tabii baklava desen e, tavan döşememiz abi.
Çok iyi.
Çok güzel yapmış.
Yanları da ona göre işlem uygulaması yapıldı buralara. Yani düzgün kaliteli durması açısından. İşte tavan lambalarımız var. üç tane burada. Bir tane burada Cadillac'ın tavan lambası var. Bu aynı şekilde Cadillac'ta da bu şekilde duruyor abi.
Aynen. Ön...
Önde bu şekilde duruyor. Burada mesela cepliği var. Ufak bir cepliği.
Hepsi aktif.
Tabii tabii hepsi aktif abi. Basıyorsun kapanıyor, açılıyor. Hani şöyle
Ford'tu değil mi bunlar?
bu Cadillac'ın abi. Bunun aynı şekilde Ford'u da var.
He.
Mesela sen orada gazete okumak istediğin vakit abi.
Açıyorum gazete.
Arkanda da var abi. Açıyorsun abi, gazete okuyabiliyorsun. Direkt gazete ışıltıyor.
Ha, gazete
Bunu
Aynen.
okuyan adamlar için ama yani.
Tabii tabii yani. Bu normalde bu şekilde durmuyor abi.
mesela ben dergi okuyamaz mıyım?
Yok. <laughs> O zamanlar üretilmemiş abi.
<laughs>
Yani bahsettiğimiz seneler bin dokuz yüz altmışlı yıllar abi.
Arabada tesisat olarak ne var?
Abi iki e, dört takım vibe var. iki tane de sekiz adet vibe var abi.
sekiz adet.
iki tane de bas, üç tane amfi. Valla adını sanını bilmediğim T S S'ler, M S S'ler var abi, güzel yani ya.
Ses, ses. O sen bak şimdi arkadaşlar görmeyebilir.
Aynen.
Cadillac yanlık değil mi?
Tabii abi, onlar aynen Cadillac'ın orijinal yerlerine, direklere durur abi bu şekilde. Ee, arabanın kapısını açtığında içini aydınlatması amacıyla kullanılmış bir üründür.
Arkadaşlar yani bunun hepsi aktif şu anda. Kapıyı açtın yanıyor, kapattın bütün hepsi gidiyor.
Yani evet. Kesinlikle abi. Biz de orijinaline uygun olması şeklinde aracımıza montajlamalarımızı yaptık. İşte Ford Mustang'in direksiyonu Cadillac göbekli ama olsun. İşte Pioneer'ın orijinal eski seri şeyi abi.
Direksiyon.
Yok. Burada mesela direksiyon kumandası bak.
Direksiyon kumandası.
Sesi de kısalım.
Niye etiketçiler çoğunlukla hep böyle arabesk şarkılar dinler? Cengiz.
Abi abi biz biz Cengizciyiz abi.
Hep Cengiz abi. Müslüm de hep Cengiz ya.
Biz hastayız ya. Biz
Ya Cengiz Kurtoğlu'nun acaba böyle bir şeyden haberi var mı? Yani etiketçiler ne diyor?
var var.
Benim arabalarım hep etiket arabalarını dinleniyor.
Abi ya çünkü adam şarkıları yazarken bize hitaben yazmış ya.
Değil mi?
Değil mi işte ulan bir bordo bir kartal düşün.
Eskiden bize Apache diyorlardı abi.
Tamam mı?
He.
<laughs> Ben onun içindir şimdi ya.
<laughs> Dertlensinler.
<laughs> Aynen Çinli evlerde adam
Beni dinleyip dertlensinler.
Aynen.
beyincidir falan hani anladım, yazılımcıdır.
Volkan abi sana bir şey söylemek istiyorum.
Buyur kral.
Abi sen şimdi sigara kullanıyor musun güncel hayatta?
Tabii ki de.
Şimdi kamera karşısında sigara içmek olmaz abi.
Olmaz.
Hem izleyicilerimize karşı hem de burada arabanın içinde ben sigara kullandırtmıyorum abi. Yanlış anlama beni ama.
Çok iyi.
<laughs> Bu benden sana ufak bir Şöyle bir hediye olsun abi.
O nereden çıktı öyle?
Kenan sen Kenan sende de var ya hiç çıkmadık işler var ha.
Vallahi var ya.
Arkadaşlar bir daha yapsana Kenan.
Abi bunu buraya sigaralarımızı diziyoruz abi. Sonra var abi, ben kullanmıyorum ama sonra bir tık basıyoruz abi buraya.
İçmediğin halde var ama.
Tık. Buyurun efendim diyorsunuz.
Hadi bakayım. Buyur.
Sigarayı teslim ediyorsunuz. Bu malzeme de Cadillac'ın malzemesidir abi. Aynı zamanda sigara içmediğiniz için teşekkür ederim diye bir yazısı da var abi bunun, İngilizce yazan bir yazısı. Tabii hem bu ürün var.
Allah'ını seversen. Hem sigara veriyor hem de
Evet, arabanın içinde içmediğiniz için teşekkür ederim. Yani Cadillac zamanında yapmış abi. Burada resimliği var mesela.
mesela İsmail abimiz de burada, e, Kenan'ın babası.
Canım babam.
Saygıdeğer bir abimizdir.
Aynen.
Çok iyi.
Camiada
Allah razı olsun.
Allah işini gücünü rast getirsin İsmail abinin.
sevdiğimiz bir abimdir.
Arabada çok nadide e, resimler var. Bir tanesini de içeri baktırdım abi. Arabayı kullanırken içerideki ısı değerini ölçmem lazım abi.
Nasıl yani?
Allah'ını seversen. Bunlar aktif değil mi?
Abi psikolojim bozuluyor. Hepsi aktif abi, bak görüyorsun.
Şu.
Burada içerinin derecesi şu anda ortalama yirmi dört derece içerisi. yirmi üç derece.
Ciddi misin?
Çok iyi ya.
Bu da babamın çok eski bir resimliği abi. Ben, ben kendimi bildiğim bileli babamda bu. Türkiye'de iki tane var abi. Bir tanesi babamda.
Öbürü kimde?
Öteki de e, Yusuf abi var bizim avcılarda. Onda abi malzeme. Sonra mesela bu antifar.
Aynen.
Bu antifar, bu plastik orijinal abi. Bunlar çoğu yerde bulunmaz. Çok çok kupon malzeme. Ağır etiketçilerde vardır abi. Şimdi arabacılık diyoruz biz ya abi.
Aynen.
Abi arabada olması gereken şeyleri ben sana söyleyeyim. Bir resimlik, iki antifar, üç ezme ayak.
Antifar park saati olabilir.
Ezme o ihtimal abi.
Senin ezmen?
Benim ezmem yok abi. Bu arabaya koymadım ezme. Ezmeler sıfır kutusunda abi. Vallahi kıyamadım çıkarmaya ya.
O derece.
Aynen.
Zaten normal gündelik hayatta zaten bunu kullanmıyorsun sen ama biz Allah razı olsun bizi geri çevirmedin böyle bir video için.
Yok abi. Aynen. Allah ne demek abi. Ne demek abi. Mesela bu da Cadillac'ın aynası abi.
Herkesin. Değil mi?
Tabii.
Bu antifarlar mesela hangi arabalarda kullanılıyormuş?
Abi bu e, çok eski zamanlarda arabaların, Amerikan arabalarında e, şimdi sen yolda arabayı kullanıyorsun, gidiyorsun. Yüksek bir ışık akımı geldiğinde arabaya otomatik olarak içinde bunun mor lamba yanar abi.
Aynen.
Otomatik lambayı yakıyorsun burada abi, tık ön camına dağılıyor. Gelen ışığı kesiyor. Şimdi bak bu ince detayları herkes bilmez abi.
Ne diyorsun?
Şimdi etiketçiyim der, alır bunu buraya tak ama bunun ne işe yaradığını bilmez.
Tabii ki de. Ya tabii ki de çok var öyle.
Bunların amacı o. Mesela bunları mesela alarm olarak kullananlar da var mesela aynı şekilde.
Hmm.
Yo, bu yurt dışı için geçerli.
Tabi. Mesela mafsallı mesela burada var bir tane arka tarafında. Bu ön camdaki ışığı kırmak amacıyla bin dokuz yüz elli dokuz model Chevrolet'in bu torpidosunun sol tarafında görebilirsin abi.
O derece.
Tabi. Çok kimileri şey için de kullanmıştır bunu abi. Mesela göstergelerde ışık yoktur. Göstergeyi aydınlatması amacıyla da kullanılmıştır zamanında. Yani
Vay be. Ben bilmiyordum lan bunları.
Ben ben o antifarın o sistem olduğunu ben de bilmiyordum şahsen.
aynen. Onu ben de çok eski bir Amerikancı bir abimiz var.
Yeni öğrendim.
Rahmetli oldu, Vedat Doğan. Vedat Vedat abi rahmetli oldu abi.
Vedat Doğan mı? Biliyorum ben o adamı.
Aynen.
bin dokuz yüz altmış üç model S S bir tane Cabrio Impala'sı vardı abi. Bana ne dedi biliyor musun abi? Al dedi oğlum dedi, araba senin.
üç sene mi oluyor?
Yani üç dört sene oluyor aşağı yukarı.
Değil mi? Tamam, tamam.
Al dedi oğlum dedi, araba senin.
Şimdi
Ben o araba ona yakıştığı için ver demedim. Arabada zaten rahmetli olunca sattılar abi. Almaya da zaten şey yapamazdım. Vedat abi çok severdim. Arabası da çok güzeldi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun inşallah, inşallah.
Mekanı cennet olsun abi. Amin.
Arabada detay çok.
Mesela burada burada ufak bir tane Ford armalarım var.
Detay çok anlat anlata bitiremeyiz.
Ben bir de Gold hastasıyım abi.
Değil mi? Sarı.
Şimdi benim memleket Arnavut'um ben abi, göçmenim. Bizde altına çok önem verirler. Mesela bizde kız istemeye gel, senden en az on beş tane bilezik isterler abi.
Kiloyla.
<laughs> Şuna misali.
Ne olacak? Kıza diyeceksin ki zayıfla ben geliyorum.
<laughs>
<laughs> Rejime gir. Ameliyat ol.
Hadi bakayım, bir de kiloluysa otur bakayım.
<laughs>
Bizde öyle bir hastalık var abi. Gold dedim ben de akan sular. Arabanın dışında zaten görmüşsündür. Mac'lerim var abi.
Mek, aynen.
Gold evde benim sakladığım sıfır daha portakal çift taraflı bantları duruyor üstünde. Gold bayrak serim var abi. Şurada göstereyim. Hem kırmızı hem gold. Jaguar armalarım var.
Aynen.
Jaguar yanlıklarım var.
Peki bu arabada kaç tane korna var kanka?
Abi İsmail Şen yapımı. Şen Oto Elektrik ve Bosch tarafından montajlaması yapılmış. bir, iki, üç, dört takım boş korna, bir tane de sarı çan var abi.
Yetiyor zaten ya.
Yetiyor, inletiyoruz abi.
İsmail abi, İsmail abi bir hassas bir şey var. Onu böyle ayara getiriyor.
O öyle bir ayarlıyor ki var ya.
Yani birisi kutuyla getirdi.
Aynen.
Al ustam bunu tak. Tamam takayım da sen ver.
Aynen.
Ben onu ilk baş bir içini dışını bir
Bak abi kısa bir şey anlatacağım. Bir gün telefonum çaldı. Burada o kadar yoğun çalışıyorum ki kapıda var dört beş araba. Beni Malatya'dan aradılar. Dedi abi dedi selamünaleyküm, aleyküm selam dedim abi. Dedi abi ben dedi boş korna var aldık dedi, dedi bizim kornalar çalmıyor dedim. Sök yolla dedim ayarlarız. Nasıl yani? Sök dedim yolla ayarlarız. Yoğunum dedim abi, çalışıyorum şu anda. Adam harbiden kargo yaptı yolladı, biliyor musun abi? Instagram'dan almış bizim adresimizi. Bir geldi kornaları ayarladık. Yolladık adama, taktı orada. Diyor ki abi kimsenin kornası diyor benim gibi çalmıyor diyor burada.
E, demek sistem orada ayar değeri.
Tabii abi.
farklı, farklı.
Ama
Yani bir de herkes her şeyi bilmiyor abi. Şimdi etiketçilik diyorsun, bakıyorsun abi herkes, yani ben de gencim şimdi öyle söylemek istemem ama genç nesil neyi nereye koyacağını bilmiyor abi.
Tabii ya abi adam almış. İstesen sen bu dördünü buraya da koyabilirdin. Ama gözüne daha çok böyle hoş gel.
Aynen. Abi bir, bir fotoğraf paylaşabilir miyiz?
Tabii ki de.
Benim nasıl bir hasta olduğumu izleyicilerimize göstermek için. Abi ben de, ben de, ben de bir tane beyaz Şahin vardı.
Tabii buraya kayıt geçer.
yirmi sekiz plaka, hatırlıyor musun?
E N mi?
A E.
A A A
A E yirmi sekiz A E.
A E.
Arabada on beş takım X L yanlık vardı abi. Evde altı tane X L kafam vardı. Arabada da üç takım panjura koymuştum. Bir tane bagaja kilitlik yapmıştım. Orijinal Ford'un X L'nin kilitliğini birebir aynısını yapmıştım. Bir tane de arkada M D F'nin üstüne koymuştum abi X L kafayı.
O derece. O X'ler şimdi kaç para şu anda?
Abi X L üç üç buçuk milyar kafa.
Bir tanesi.
Bir tane kafa benim, bende bir tane var ön tarafta burada. Bir takımda yanlıkları var bende. Bir takımda dükkanda asılı. iki üç takımda evde var. Onlara bir takımını bir buçuk lira falan diyorlar abi şu anda. Benim aynı zamanda etiketçiler camiasında beni tanırlar. X L Kenan derler bana abi. <laughs>
X L'yi peki hangi arabaları kullanıyorlarmış genelde?
Abi Ford'un Ford e, Thunderbird'ün X L modeli var abi.
Bagajlara mı koyuyorlar?
Arka bagaj kilitliği, bir de arka direklerde abi. Eski Ford modellerinde çıkıyormuş.
Şimdiki Ford Gia'ların mesela yanlarda aynen.
Heh, aynen o model abi. Aynen abicim.
Tamam hayır.
Biz de onları kafa arması yapıyoruz işte. Ön çamurlukları takıyoruz. Onlar <laughs> nereye taktıysa tam tersini yapıyoruz abi.
Bu etiketi kim bulmuş ya? Amerikan arabalarının aksesuarlarını gelip de bir arabalara takalım, Tofaş'a takalım. Bunu yapan kim?
Ben
Nereden gelmiş bunun aklına? Kimin aklına?
Kanka bilmiyorum.
ben bir şey duydum abi babamdan. Ee, yani doksanlı yıllarda dört tane S S kapağına babam bir araba almış. Bak dört tane S S kapağına bir araba almış abi babam.
Allah'ını seversen.
Yani eskiden değerliymiş abi malzeme. Şimdi biliyorsun abi yurt siteleri çıktı. Millet giriyor, alıyor, satıyor.
Tabii tabii tabii. Çok var ya. Şimdi aşırı derecede çok var.
Aynen.
Kenan, e, anlatmak istediğin başka bir şey var mı? Özel, senin için çok anısı güzel. Yani araba için değil, başka bir şey için de olabilir.
Abi şöyle bir anı var. Bu hastalık, bu hastalık.
Etiketçilik, etiketçilik sana iyi ki bulaşmış mı?
Aynen bu hastalık kesin.
Sende, se, sende hız da var.
Aynen abi. Ben arabacı bir adamım abi.
Restal de var. Restal de arabanın her türlüsüne biniyorsun.
Aynen. Ben ama şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hızlı arabayı...
Minibüs plakalarını sormadılar. Onları söyleme zaten. <laughs> Tamam mı?
Aynen abi. <laughs>
<laughs> Yani
Ben abi de dedem minibüsçüyüm. Benim anne ve baba iki tarafta da bizim minibüsçülükten geliyor bizim bu hastalık zaten abi.
o da var.
Ha.
Tabii abi bizde iki tane de atlı minibüsümüz var çok şükür.
Resimlik mesela çoğunlukla çoğu kişiler ya ön cam ya da arka cama sonradan çıktı zaten.
Aynen.
Ya da arka cam. Senin arka kelebek camlarda da var mesela.
Kelebekte var, arkada var, önde var.
Sen dört bir yanında resimlik var mevcut.
Tabii var abi. Var. İşte var, fazla vardı abi o zaman. Yani böyle bir şey babam taktı onları gerçi. Babamın böyle antin kuntin çok işleri var abi.
Var var. İnce detaya düşüyor.
Oturduğu yerde kafasına farklı farklı fikirler geliyor.
Helal olsun.
Aynen.
Kanka anlatmak istediğin başka bir şey var mı?
Yok abi, Allah razı olsun. Geldiniz, bizleri ziyaret ettiniz. Vallahi sizi gördüm, çok mutlu oldum abi.
Ben de sizi göreceğiz.
YouTube'da
Sizi
Biz senden
sürekli izliyorum vallahi abi.
Allah razı olsun.
biz senden razıyız, sen de bizden razı ol.
Amin abi. İnşallah izleyenler de bizden razı olsun.
İnşallah.
Eyvallah.
Bu kanalımıza şimdiden abone olup alarm tuşuna basmayı unutmayın. <laughs>
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bugün kapanış arabanın içinde yapacağız. Söylemek istediğim bir şey var mı kanka?
Hepiniz kendinize iyi bakın. Kenan'a sizin huzurunuzda teşekkür ediyoruz.
Kanala kanala abone olup yorum atıp like atmayı unutmayalım.
Allah razı olsun abi.
İstemeden bir hatamız, kusurumuz olduysa affola.
Aynen.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
İyi günlerde görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Bir sonraki videoda görüşürüz.